Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Bakanlık yazılı sorularımız geldi. Çözmeye devam ediyoruz. Türkçe matematiği çözdük, sosyali çözdük, dini çözdük sevgili öğrencim. Şimdi fen bilgisi örneğimizi çözüyoruz. Muhtemelen aynı veya çok benzer sorular çıkacak. Çünkü fen bilgisi ve İngilizce, özellikle İngilizce de çözdüm lütfen onu da izleyin. İngilizce ve fen biraz zor olduğu için genelde öğretmenler aynı soruları sormayı tercih ediyorlar. Bir öğretmen yaptığı deneyde KLMN maddeleriyle ilgili elde ettiği verileri kullanarak aşağıdaki tabloyu oluşturmuş. Evet. Maddelerin yoğunluklarını hesaplayınız. Burayı hazırladım sevgili öğrencilerim. Maddelerin yoğunlukları neye göre hesaplanıyordu? Kütle bölü hacim. Çok kolay bakın. Kütlemiz 20, hacmimiz 10. 20'yi 10'a bölüyoruz. Bakın K'yı buluyoruz. 10'u 5'e bölerek L'yi 2 buluyoruz. 80'i 20'ye bölerek M'yi 4 buluyoruz. 30'u da 10'a bölerek ne yapıyoruz? N'nin yoğunluğunda 3 olarak buluyoruz. Bu kadar basit. Hangileri aynı tür olabilir diye söylüyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, yoğunluklar ayırt edici özelliklerdir. Yoğunluğu aynı olan maddeler muhtemelen aynı tür maddelerdir. Bundan dolayı yoğunluğu aynı olan bakın K ve L'yi 2, 2 olarak görüyoruz. O zaman K ve L aynı tür olabilir diye söylersiniz. Devam. İkinci sorumuz A ve B maddelerin bir sıvı içindeki konumları verilmiş. Bakın A batmış, B yukarıda kalmış. Yani A'nın yoğunluğu B'den daha çoktur, daha büyüktür diye söyleyebiliriz sevgili öğrencilerim. Kütleleri eşit olduğu zaman nasıl yorum yapacağız? Bakın. Batan cismi yoğunluğu fazladır. Kütle eşitse hacmi küçük olan. Niye? Bakın yoğunluk neydi sevgili öğrencilerim? Şöyle yapalım. Yoğunluk eşittir kütle bölü hacim. Şimdi burada diyor ki kütleler eşit. Yoğunluk büyüksek, bakın kütleler aynıysa sevgili öğrencilerim, alttaki küçük olursa bu yukarı doğru çıkar. Mesela örneğin 5'i 2'ye bölerseniz mi? Bakın eşit demişti. 5'i 3'e bölerseniz mi büyük çıkar? Küçüğe bölerseniz daha büyük sonuç elde edersiniz değil mi? O zaman hacmi küçük olanın yoğunluğu fazladır. O zaman şunu söyleyebiliriz. A küçüktür B. Yani A'nın hacmi daha küçük olduğu için yoğunluğu daha fazladır diye söyleyebilirsiniz. Bu ikisi arasındaki ilişkiyi lütfen çok iyi anlayalım. Gerekirse örneklendirelim. A ve B maddelerin hacimleri eşitse. Şimdi buna dikkat edelim. Hacimler bu sefer eşitse sevgili öğrencilerim, bakın şimdi bu sefer şuraları aynı olacak. Yoğunluk sevgili öğrencilerim, hacimler eşitse yoğunluğun büyük olması için kütlenin büyük olması lazım ki büyük sayıyı aynı sayıya bölerseniz daha büyük elde edersiniz. O zaman kütlesi büyüktür diye söyleyebilirsiniz. Yani A'nın yoğunluğu büyükse yine aynı şekilde A'nın kütlesi büyüktür diye söyleyebilirsiniz. Devam. Yine aynı mantıklı sorularımız. Tamamen dolu özdeş beherlerde bulunan ve birbiri içinde çözülmeyen KLM sıvılarına ait aşağıda verilmiş kütleler sevgili öğrencilerim. Bakın 50 gram, 60 gram, 70 gram aynı miktar özdeş beher. Hacimleri aynıysa kütlesi fazla olanın yoğunluğu fazla olur sevgili öğrencilerim. Bunun mantığını unutmayalım.
Bakın hacimler eşit. Gördüğümüz gibi aynı eşit beher. Kütlesi fazla olan daha yoğun olur. Bunu unutmayacağız. Tekrar yazıyorum. Yoğunluğumuzun formülü neydi? Yoğunluk kütle bölü hacim sevgili öğrenciler. Şimdi miktar aynıysa yani aynı bakın beher kap olduğu için yani hacimler aynı demek. Hacimler aynıysa kütlesi büyük olanın yoğunluğu büyüktür. Bize lazım olan bu. Bakıyorsun kütle 70 büyük. O zaman M büyüktür. L büyüktür. K'dan diye ne yapabilirsiniz? Kütleleri yorum yapabilirsiniz. Yani yoğunlukları da buna göre söyleyebilirsiniz. Hacimler eşitse kütlesi fazla olan daha yoğun olur. Yoğunluk bakın M büyüktür, L büyüktür, K şeklinde olacaktır. Nasıl olur? Yoğunluğu büyük olan M altta, L ortada, K da yoğunluğu az olduğu için en yukarıda yer alır. Evet, bir öğrenci ısı iletimiyle ilgili yaptığı deneyde köpük, metal ve porselen. Önemli olan bunların ilk sıcaklıklarını ölçmüş. Bakın 25-25 eşit. Daha sonra bardaklara sütten eşit miktarda koyarak bir müddet sonra yüzey sıcaklıklarını ölçüyor. Bakın bu 27, bu 52, bu 33 çıkmış. Şimdi aynı sütü koyarsanız bu 25'ten 27'ye çıkıyorsa, bu da 25'ten 52'ye çıkıyorsa bakın metal çok iyi iletiyordur. Köpük bakın 25'ten 27'ye çıkmış, en az bu iletiyordur. Porselen orta seviyededir. Şunu diyeceğiz. Köpük az iletken, metal çok iletken. Bunu cümlelerle yazarken de şöyle hazırlayabilirsin. İlk sıcaklıkları eşit olan bardaklara eşit miktar süt konuyor. Son sıcaklıkları farklı gözleniyor. Köpük bardağın ısı iletimi zayıf, metal bardağın daha iyi sonucu çıkar. Isı iletimlerinde farklılıklar var denilebilir. Yine bakın PRS yakıt türleriyle ilgili aşağıdaki tablo verilmiş. Tablolarda veriler incelendiğinde çevre açısından seçilmesi en uygun olan nedir? Aşağıya yazacağım ama sevgili öğrencilerim, üretilen enerji miktarı yüksek olması bakımından bakın S çok iyidir. Bunu tercih ederdik. Fakat S'nin maliyeti fazla olduğu için S'yi seçemeyiz. Yani pahalı ürün. R'yi tercih edebiliriz. Bakın enerjisi orta seviyede, maliyeti de orta seviyede ve bakın atık miktarı en az seviyede olduğu için en uygun olan R'yi seçeriz. P'nin enerjisi düşük olduğu için ikinci sırada tercih edilebilir. Maliyeti de uygun, çok güzel. Ama sevgili öğrencilerim atık miktarı çok fazla olduğu için buradan da ne yapamayız? Yine P'yi tercih edemeyiz. En uygun olan R'dir sevgili öğrencilerim. O zaman S'nin enerjisi iyi ama maliyet ve atık fazla. P'nin enerjisi ve maliyeti tercih edilebilir değil. Enerjisi düşük sevgili öğrencilerim. R'nin enerjisi orta seviye, maliyeti ve atık miktarı da düşük olduğu için tercih edilebilir olan nedir sevgili öğrencilerim? R'dir. Bir öğretmen sesin yayılması konusunu anlatmak için aşağıdaki düzeneği kuruyor, deney yapıyor. Öğretmenin yaptığı bu deneyde sesin yayılması ile ilgili hangi sonuca ulaşır? Şimdi bakın hava varsa burada ses vardır. Hava yoksa ses yoktur. Su varsa ses vardır. Burada yani sesin iletilebilmesi için ortamın maddesel özelliği önemlidir sevgili öğrencilerim. Bu sonucu çıkarabiliriz.
K'da hava var, M'de su var. Yani ikisinde de ses iletilir. L'de hava su yok, ses iletilmez. Sesin iletilmesi için maddesel ortama ihtiyaç vardır yazarsınız. Buraya geldiğimizde de sevgili öğrencilerim, burada bakın sensörler nasıl algılar diye söylüyor. Şimdi park sensörleri ses dalgası gönderiyor. Uzaktakine varıp ses dalgası geri gelene kadar buradan uzaklığı ses dalgasının varıp çarpıp geri gelmesine mesafeyi anlıyor. Yakında olan bakın hemen ses dalgası çarpıp geri geldiği için bunun mesafesinde ne yapıyor? Yakın olduğunu algılıyor. Bunu cümlelerle şöyle yazabilirsiniz. Sizin için hazırladım. Park sensörleri ses dalgaları gönderir. Evet, çevredeki maddeleri çarpar ve geri döner. Bu geri dönüş süresinden hesaplanarak araçların uzaklıkları sensörlerle tespit edilir. Yani buradaki sistem ses dalgalarının yansımasıdır. Yani çarpıp geri gelmesidir. Bu da kolay bir soru. Bir öğretmen farklı maddelerin tanecik yapısını domino taşlarıyla aşağıdaki gibi gösteriyor. Bakın sık, biraz aralarını açmış, burada çok fazla açmış değil mi? Evet. Tanecik yapısı modellenerek hangisi seçilmelidir? Ses yalıtımı için. Bakın aralardaki boşluk ne kadar fazlaysa çünkü birbirlerine tanecikler birbirine çarpa çarpa ses ilettiği için boşluk olursa çarpacak tanecik az olduğu için ulaşamadığı için nedir? Ses yalıtımı en iyi 3'te olur sevgili öğrencilerim. Bunu da şu şekilde yazabilirsiniz. Tanecikler arası boşluk ne kadar fazla ise ses iletimi o kadar yavaş olur. En fazla boşluk 3'te vardır. Madde 3 tercih edilebilir ısı ve ses yalıtımı için. Devam ediyorum. Senaryomuz. Diğer senaryoya geldik şimdi. Evet, burada da RPS bakın sıvıları aynı kabın içine konulmuş. Demek ki S en altta ise yoğunluğu en fazla. En az yoğunluk R'de. Buna göre nasıl olabilir diye söylüyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, P bakın 40 bölü 10'dan yoğunluğu 4 çıktı. Değil mi? Şimdi R'ye geldik. R bakın en yukarıda olduğu için 4'ten daha küçük olması lazım. Buraya 10'dan daha büyük mesela ne yapacaksınız? 20 yazacaksınız ki 2 olacak. Daha yukarıya çıkabilsin mesela. Yani bu 10'dan büyük olacak. Önemli olan bu. Burasını şöyle yazacağız. Büyüktür 10 yapacağız. Burada S bakın en altta olduğu için bunun da yoğunluğu 4'ten büyük olması lazım sevgili öğrencilerim yoğunluğunun. Yoğunluk D. Onun için bakın buraya 40 yazamazsınız. 40'tan büyük mesela buraya diyeceksiniz ki 80 diyeceksiniz mesela 40'tan büyük. 80 10'a böleceksiniz. 8 çıkacak. Yoğunluğu 4'ten büyük olacak ve ne olacak? En dibe batacak sevgili öğrencilerim. Bunu yazarken de şöyle yazarsınız. Yoğunluğu fazla olan altta olur. Yoğunluk S büyüktür, P büyüktür, R gördük yukarıda. Yoğunluk kütle bölü hacim. P'yi 40 bölü 10 yaptık. 4 yaptık değil mi? Böyle yapınca R daha az yoğun olduğu için 4'ten küçük olması lazım yoğunluğunun. Hacim de 10'dan büyük olması lazım gösterdim. S'nin yoğunluğu 4'ten büyük olacak. Bu sebeple kütle 40'tan büyük sayı olmalı diye yazarsınız.
Evet, burada da maddenin yoğunluklarını hesaplayarak aynı kaba koyunca şekil nasıl oluşur diye soruyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, artık kütleyi bölü hacmin yoğunluk olduğunu ne yaptık öğrendik. A bakın 20, burada da 4. 20 bölü 4'ten 5. B'ye geliyorum 10 sıvı 5. 10 bölü 5'ten 2. P'ye geliyorum. Evet, ne var? 30 bölü 3 buradan 10. R'ye geliyorum. R'de bakın 30 bölü 10'dan bu da 3 çıkıyor sevgili öğrencilerim. Şimdi buna göre baktığımız zaman A ve B sıvıları var. P ve R maddeleri var. Bakın en büyük ne çıktı? 10 ile P çıktı. Daha sonra A çıktı. Daha sonra R çıktı. Daha sonra B çıktı değil mi? O zaman bakın şu şekilde olur. A sıvısı daha yoğun olduğu için bakın A'nın yoğunluğu B'den büyük olduğu için A dipte olur sıvı, B yukarıda olur. Önce bu. Katı maddelere geldiğimizde R bakın sevgili öğrencilerim B'den büyük. B sıvısının dibine gelir, ondan büyük olduğu için batar, fakat A'dan da küçük olduğu için A'nın üzerinde B'nin yani tam ortada kalır. P hepsinden büyük olduğu için P hem A'dan hem B'den yoğunluğu büyük olduğu için en dibe P batar sevgili öğrenciler. Buraya geldiğimizde de binalarda ısı yalıtımı için kullanılan malzemelerden bazılarına ait özellikler verilmiştir. Buna göre bir binanın ısı yalıtımında tavan ve dış duvarlar için ayrı ayrı kullanılacak en uygun malzemeleri belirleyin. Şimdi alev alan maddeler tehlikeli. Bunları kullanamayız sevgili öğrencilerim. Şimdi şuraya bakın, önce hazırladım. Açayım. Tavan için sevgili öğrencim cam yünü. Şimdi şuraya bakarsak niye cam yününü tercih ediyoruz? Bakın zor alev aldığı için, bir de sevgili öğrencim uzun ömürlü olduğu için sevgili öğrencim ne yaparız? Cam yününü ne yaparız? Tavan için tercih edebiliriz. Dış duvarlara geldiğimizde de uzun ömürlü ve alev almadığı için sevgili öğrencilerim burada da taş yünü var. Burayı yazmamışım. Böyle yazayım. Taş yünü sevgili öğrencilerim. Bakın bu da alev almadığı için çok güzel. Zor alev almıyor. Bir de uzun ömürlü sevgili öğrencilerim. Bundan da dolayı da bakın dış duvarları ne yapabiliriz? Burada bunu kullanabiliriz. Taş duvarlar alev almadığı için, uzun ömürlü olduğu için tercih edilebilir. Tavan içinde de sevgili öğrencilerim, şurada bakın binanın tavanı için diye söylüyor. Hem uzun ömürlü hem de zor alev aldığı için cam yününü de burada tercih edebiliriz sevgili öğrenciler. Devam. Evet, burada da yine bir önceki sorudaki ortamlar verilmiş. 3 tane deney var. Bunların düzenekleri belirleyerek hipotezleri nasıl doğrulanır? Şimdi bakalım. Ses maddesel bir ortam olmadan yayılamaz diye söylemiş. Şuna önce hazırlığımı açayım. Şimdi sevgili öğrencilerim, maddesel ortam K'da hava var, L'de yok.
S'de bakın su var, L'de yok. Hem K ile L arasında burada hava var, hava yok. Ses ne oluyor? Ortama göre yayılıp yayılmamasını bu denenekten yapabilir. Veyahut da M ile L arasında da yapabilir. Burada da su var, burada da hava yok. Hiçbir şey olmadığı için bu ikisi arasında da ne yapabilir? Ses maddesel bir ortam olmadan yayılamazı test edip hipotezini doğrulayabilir. 2'ye geldiğimizde tanecikler arasındaki boşluk arttıkça sesin sürati artar. Bakın K'da hava, M'de su var. Tanecikler arasındaki sıkılık hangisinde fazla? Boşluk hangisinde fazla? Boşluk havada fazla, suda az değil mi? O zaman ses burada daha iyi iletilir derken K ile M arasında da ne yapabilir? Bunu gösterebilir. Bir kaynaktan çıkan sesin farklı işitebilmesi. Bakın burada yine bunu da K ile M arasında ne yapabilir? Test edebilir. Burada bakın hava ortamı, burada su ortamı, farklı ortamlarda farklı sesler duyulduğu için bunu da ne yapar? Bu iki ortamda K ile M arasında test edip hipotezini de doğrulayabilir sevgili öğrencilerim. Videoyu durdurup yazdığımı okuyarak daha iyi anlayabilirsiniz. Evet, sorularımızı bu şekilde tamamladık sevgili öğrencilerim. Kolay okul olarak çözmeye çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Lütfen abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın sevgili öğrencilerim. Yazılı tarihlerinizi yazın, aldığınız notları bizimle paylaşın. Kendi hazırlayacağım bir tane örnek yayınlayacağım. Belki aynısı sorulmaz diye. Onu da izlerseniz sevinirim sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.